Herkesin beklediği, aslında herkesin beklediği değil, yani yorumlarda birkaç gördüm. Staj videosu çek çek çek. Geldi. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün staj sürecini konuşacağız. Daha stajım bitmedi ama stajı nasıl buldum, nasıl ilerledi, ne oluyor ve şu an staj yaparken ne yapıyorum hakkında konuşacağız. Ve en sonunda da belki Eylül gibi bu staj deneyimin nasıl bir şekilde geçtiğini falan size anlatırım. Ama şimdi birazcık insanların merakını gidermek ve mimarların <laughs> şantiyede ne işi olduğunu anlatmak istiyorum. Öncelikle staj bulurken biz eğer şu videoyu izlediyseniz veya kartlarda da çıkar hiç bilmiyorum. <laughs> Buradaki fotoğrafını koymuşumdur zaten. O videoyu izlediyseniz son dakika stajımın olduğunu öğrendim. Ve son dakika stajımı öğrendiğim için de her şekilde her şey torpile kaldı. Ve ki Türkiye'de torpilsiz hiçbir şey halledilmiyor. Bunu size yani yemin edebilirim. <laughs> Maalesef ki torpil her şeydir. Torpilden kastım da tanıdık vardı ve tanıdık dedi ki işte şurası var, buraya gidebilirsiniz ve biz de oraya gittik. Ha tabii ki bu biraz zorlaştı mı? Zorlaştı. Babam dedi ki sana bulmayacağım. Ben dedim ki neden? Ondan sonra bana dedi ki sana acıyorum. <laughs> Beyefendi, beyefendi. Ondan sonra kavga, dövüş, görüş, bağırış, şur, bu falan bulundu. Stajyeri bulundu. Mükemmel, mükemmel ve çok güzel bir stajyeri gerçekten. Sonra gidip orada formları doldurdum. Ee, birçok şef var orada. Hani bir, bir de benim yaptığım yerde üç şirket falan olduğu için de, hatta üç şirket diyebilir miyiz bilmiyorum. üç taraf, üç bölüm mü denir ona? Bilmiyorum. Neyse, birçok şef var. Yani bunu söylemek istiyorum size. Birçok şef olduğu için de hangisi imza atacağım bilemedim falan filan, her şey oldu. Beni başka tarafa aldılar. Oradan başka tarafa ve sonunda randevu falan filan da formları doldurduk. Tamam, bitti. Bitti. Formu doldurduk. Ee, bizim okulun istediği bir form vardı. Ee, işte şirketin ne olduğu, nerede olduğu, şantiyenin ne olduğu, hangi şefin yaptığı, şu bu falan filan hepsi birlikte o kağıdı yazmamız lazımdı. Bir yandan bir de sigorta kağıdı ve bir yandan da da e, burasına kabul e, izin kağıdı gibi bir imza istiyordu. Onu verdik. Böylelikle her şeyle staj sürecim başladı. Staj sürecinde de gömlek giymek zorundaydım ki e, bizim okulda yarı dönemde, yani bahar tatilinde deniyor ona, Şubat tatilinde diyeyim size. Şubat tatilinde asla ve asla staj yapamıyoruz. Ve o yüzden yazın yapıyoruz. O yüzden her yanımız yanıyor ve yüzüme bakarsanız arkadaşlar gerçekten yandım.
Ama e, gömlek giyiyorsunuz, ensem falan da çok kötü yandı. Gömlek giyerek bu sıcağın altında her şeyden kurtulabilirsiniz. Bunu size söyleyeyim. Güneş kremi de hiçbir şekilde işe yaramıyor. İlk gün şeflerime tanıştım. Bana işte baret siparişi verildi, yelektir, ayakkabıdır siparişi verildi ve ikinci gün olarak dışarı çıktım. İkinci günde de şöyle güzel bir defterim vardı ki ilk günde de defterim vardı. Hatta bu Vakıfbank'ın bir defteri, şöyle bir defter yani. Ve bu defterde işte aynı şeye benzemiyor mu? Voldemort'un şu bıçak şey soktu, diş soktu defteri de benziyor. Bayıl, ben bunu galiba onun içinde kullanırım sonra. Neyse görürsünüz zaten. Böyle bir şey. Ee, kalemi de var. Yani bu kalemi ben kendim aldım da. Bu kalemi de var işte. Onu orada gördüklerinizi yazıyorsunuz. Gördüklerinizi çekiyorsunuz. Ve bir de şunu diyorlardı. Günlük rapor yazın. Asla ve asla <laughs> günlük rapor yazamıyorsunuz. Ben ne yapıyorum sadece eve geldiğimde bu üç günde bir veya dört günde yaptığım bir şey. Buradaki yazdıklarımı alıyorum. Şöyle bir evde defterim var benim. Bu deftere hepsini toparlıyorum. İşte şöyle şöyle bütün hepsini eskizlerimle beraber kendime sonradan hatırlayacak şekilde anlatıyorum. Bunu yapmazsam her şeyi unutacağımı biliyorum. Geçen haftanı mesela yapmadım. Umurumda mı? Asla değil. Şeflerime gelirsek orada birçok inşaat mühendisi çalışıyor ve hiçbir mimar yok şantiyede. Hiçbir arkadaşımın şantiyesinde de mimar yok. Ve hiçbir kişinin şantiyesinde <laughs> yani mimar olmayınca da hangi ne mimarın buradaki tasarım fikrisini falan da çok, çok olarak bilemiyorsunuz. Ama tabii ki mimarlık bürosuna baş mimarlık bürosu, mimarlık orasını yapan mimarlığın şirketine falan giderseniz tabii ki tasarım fikridir, şudur budur hepsini anlarsınız diye düşünüyorum. Neyse, benim ilk stajım kaba diye yönlendirilen sadece temeli, beton dökümünü ve küçük de olsa duvar imalatı, çatı imalatı gibi şeyleri görmekti. O yüzden ben de sadece temeli, işte deprem için olan birkaç şeyleri, bunları gördüm. Birinci sınıfta bu ne stajı derseniz e, akla fikri asla uymuyor. Ama biz de yapmak zorundaydık, yoksa dersten kalırdık veya diğer seneler uzardı. O yüzden şu andan yapıyorum. Raporumu güzelce yazıyorum ve bitiyor. Raporu yazdım mı? Kaç gün geçti? on sekiz gün geçti. on sekiz günün sadece dört gününü yazdım. Var ya, acı çekeceğim. Bunu biliyorum kendime. Bunu yaptığımı da biliyorum. Ama yapacak hiçbir şey yok. Yapmak zorundayım. Sigortayı da şunu dikkat edin, sigortayı yazarken lütfen bayramları veya bütün şeyleri ayarlayarak yazın. Mesela ben otuz iş günü yapmam gerekiyor ama otuz beş iş günü yaptım, bayramlar oldu. Hani belki şantiye ertelenir beş gün, iki gün bir şey olur, ne olur. Bayram bir an dokuz güne çıkar, bir şey olur. Bayramda çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum. O yüzden hepsiyle birlikte otuz beş iş günü yaptım. otuz beş iş günü otuz beş iş günü gitmem lazım mı? Hayır, otuz iş günü gidersem benim için yeterli bir süreç. O yüzden de beş iş günüm mesela ben tatile ver-, vermek istiyorum. Bilmiyorum neler dönüyor neler kopuyor. Tatile vermek falan istemiyorum aslında, gitmeyeceğim.
<laughs> Ya şantiye yapıyorum. Ben var ya deli gibiyim ve ben çok sevdim şantiyeyi. Sevmedi değilim. Ama çok da yorucu bir yandan. Gerçekten her gün on beş kat çıkmak, her gün e, orada bir demirler var. Demirlerde yürümek, ayaklarını sığmıyor. Yani çok anlamsız. Hiçbir mimar da şantiyede bulunmuyor. Dediler ki bize yüzde seksen beş, yüzde doksan mimarlık zaten her zaman ofiste. Zaten öyle. Yani <laughs> şantiye mimarı olmak istemiyorum. İç mimar falan var orada şantiyenin içerisinde. Normal olarak duvarları yapmaktır, içerisine bakmaktır falan filan. Onları ayarlayan kişiler var tabii ki. Ama mimar olarak hiç kimse bulunmuyor. Ha, bulunmayabilir, bulunur, bilemem. Ama ben de gerçekten ofiste çalışmak istiyorum. Eğer mimarlık okuyacaksam ve mimarlıkta mezun olacaksam yani şantiye benim için uygun değil. Ama şantiye güzel mi? Bence çok eğlenceli. Yani insanların stresiyle çok eğleniyorum. <laughs> Yani onlar stresli ama onlarla bir de o stresli de yani yoruluyorsunuz. Gerçekten onların stresini görüyorsunuz. Siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Yoruluyorsunuz falan ve oturamazsınız. Hani çünkü işçiler orada çalışıyor. Saygısızlık, yani kötü duruma düşme. Hani birazcık gerçekten çok yorucu işler. Ama e, çok güzel ilerliyor staj. Staj sürecim böyle bu şekildeydi yani. Güzelce buldum. Gittim. Yaptım. <laughs> Ve orada vlog çok çekmek istedim fakat kural ihlali mi, gizlilik ihlali olduğu için falan yapamadım. Neyse, size en sonunda stajım nasıl geçti, raporumu nasıl teslim ettim, raporu nasıl yazdım, nasıl yazılır şeklinde güzelce bir video çekeceğim. Ve bunu da Eylül'de veya T Ağustos'un falan sonunda paylaşırım. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim ve yandaki zile basarsanız da benden hemen haber alabilirsiniz. Yorumlarda lütfen e, yani sorularınız varsa, onları yorumlarınız varsa her şeyi yazın. Çünkü hepsini sizle konuşuyorum. D M'den de yazabilirsiniz. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Çok yorucu. Yani gerçekten <laughs> bellediler. Bellediler.